Amerika'sı da, Avrupa Birliği de, Rusya'sı da putlarını yemeye başladılar. Bizler Mısır'da şehit olan kardeşlerimizin kaybettiğine inanmıyoruz. Bizler peygamberlerin yolunu sürdüren tüm insanların adalette, iyilikten, merhametten, paylaşımdan yana olduktan sonra hiçbir zaman onların mağlup olmayacaklarını Rabbimizin bize bildirmesinden net olarak biliyoruz. Biz biliyoruz ki akibet Musa'ların olacaktır. Biz biliyoruz ki akibet Ashab-ı Uhdudların olacaktır. Biz biliyoruz ki akibet Mus'abların olacaktır. Asla ve asla Ebu Cehiller, Firavunlar, Hamanlar kazanamayacaklardır. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ya Rabbi, ümmetin tekrar dirilmesini, tekrar adaleti ve iyiliği yaygınlaştırmak için insanlığa rehberlik etmesini nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi zulümde, küfürde, inatta, çıkarını korumak için direnen, bizleri katleden Sisileri, Beşarları, Esedleri, Obamaları, Putinleri de Kahhar isminle kahreyle. Onları zelil ve rüsva eyle. Onlara bilmediğimiz ordularını gönder. Onların kalplerine korkular sal. Onların ittifakını boz. Onların tuzaklarını başlarına geçir. Ve senin yolunu bozup yeryüzünde fesat çıkarmalarına izin verme.
Seyit Kutup Elbenda, selam olsun ihvana. Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah! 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 Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah! Lebbeyk, Lebeyk, lebeyk ya Allah!
Bütün Müslümanlar bilir ki Ramazan rahmet, mağfiret ve kardeşlik ayıdır. Ne var ki Mısır'da başta Siyonist İsrail olmak üzere küresel istikbarın ve bölgedeki işbirlikçilerinin birbirinden destek alarak yaptıkları askeri darbe, İslam coğrafyasının Müslüman halkları için bu mübarek zamanları bir kez daha hüzün zamanlarına dönüştürdü. Bu gece Mısır halkının sahuruna zalimlerin akıttığı kan karıştı. Yüzlerce kardeşimiz zalim Sisi cuntası ve destekçileri tarafından hunharca katledildi ve binlerce kardeşimiz de yaralandı.
Berxwedana İhvanê, azadiya ümmete! Berxwedana İhvanê, azadiya ümmete! Berxwedana İhvanê, azadiya ümmete! Berxwedana İhvanê, azadiya ümmete!
Mısır'ın şeffaf seçimler sonucunda seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin güpegündüz alaşağı edilmesine rağmen ne gariptir ki demokrasinin sözde havarisi kesilmiş bu azılı güçler ısrarla Mısır'da demokrasiye dikkat çekmektedirler. Bizler iyi biliyoruz ki Batı'nın demokrasi anlayışı Irak'a özgürlük diye kan ve ölüm yağdıran demokrasi anlayışının ta kendisidir. Bizler Diyarbakırlı Müslümanlar olarak İhvan'a karşı gerçekleştiren bu alçakça katliamları şiddetle kınıyor ve Mısır'da askeri cuntanın karşısında kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bir kez daha haykırıyoruz. Aynı zamanda bu son katliamın Müslümanlara karşı başlatılan sürek avının daha nerelere varabileceğini göstermesi açısından da kaygı verici olduğuna inanıyoruz. Yaşasın Mısır Müslümanlarının onurlu intifadası, kahrolsun katil cunta ve askeri dikta.